Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Yaz geldiği için tabii ki yaz videosu çekiyoruz. Bu videomuz yazla ilgili olacak. İyi seyirler. Like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Tekrardan iyi seyirler. Ay iyi ki geldik değil mi? Evet, iyi ki geldik. Çocuklar hemen gelin. Siz havuza giriyorsunuz. Anne ya, bunu bitiremedim. Çok güzeldi. Kardeşinle içeceksin tabii ki. Bir bardak senin, bir bardak senin. Uf, tamam. İlla kardeşim yok değil mi? Evet. Hmm. Siz de giyin. Sen de giy yani. Yanlış dedim. Öf, üst üste olmuyor bunlar. Aman neyse. Şuraya koyayım. Hı. Gelin hadi havuza, biz de geleceğiz. Tamam anne, biz sizi burada bekliyoruz. Ya siz pişmediniz mi? Gidin girin. Şunun. Allah Allah. Delirdi mi acaba çocuklar? Bilmem. Delirmiş olabilir. Delirmedik. Ben gelmeyeceğim. Bu arada. Ay benim de çok uykum var. Ben de kısa kollu bir şeyler giyip yatacağım. Hmm, kısa kollu bir şeyimiz yok. İnce bir şeyimiz var. Tamam, onu giyerim. Kısa kollu alışverişi de yapalım artık değil mi? Evet, bence de. Hadi çocuklar, hadi ne bekliyorsunuz? Hiç anne. Gelin. Girin bakalım. Eh. Ay çocuklar, çok zor taşıdım bunları böyle. Şöyle şunları da açalım. Hmm. Burada şöyle kabuklarımız var. Aa anne, video çekiyorduk değil mi? Kamerayı içeride unuttuk. Bekle getireyim. Ben, ben getireyim olur mu? Hayır, ikiniz de getirmiyorsunuz. Üşürsünüz siz. Ben getiririm. Zaten birazdan akşam olacak. Çok güzel olur burası. Alın, getirdim. İşte. Evet arkadaşlar, şimdi bakın biz bunları topladık geçen gün denizden. Şöyle.
Bak. Aa! Bir, bir tane sen topladın şundan. Hepsinden ikişer tane var zaten. Sadece şu bir tane. Onu da babamız buldu. Değil mi? Hı hı. Galiba şuradaydı. Şurada. Evet. Yes, yes, yes. Ya, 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 ya. Yuh be, uçtun. Vaa! Uçtum. Vaa! Hop, hop. Uy. <laughs> Evet çocuklar, şimdi ben de size bir şeyler yapayım. Ay, şimdi çocuklara ne yapsam acaba? Hmm. Neler getirsem aslında. Aa, şurada şey varmış. Şurayı kapatayım. Bunları götüreyim o zaman. Çocuklar, çocuklar, çocuklar. Ne oldu anne? Üşümüş müsünüz? Bir tane çok üşüdük. Özellikle ben üşüdüm ya. Sen üşümedin, Allah Allah. Üşüdüm ya. Ne diyorsun dayı? Tamam hadi kavga etmeyin. Ben size kıyafet getireceğim şimdi. Hmm, neydi? Oğlum sen de düzgün üstü yok ki. Bir tane pijama bile yok. Anne hepsi bu. Neydi adı? Allah Allah, kardeşinin adını unutmuş. Benim adım Belinay. Babanın adı Alex. Ee, senin adın neydi? Ee, Berkay'la senin adın. Kardeşinin adı da Selen'di. Hmm, anladım anne. You may unkiss. You can kiss me. Die your plan. Ne diyorsun kız? Ya sen anne, anne bu bana kız diyor. Kız. Kardeşine öyle deme oğlum ya. Anne neden hoşlanmıyor mu Allah Allah. Belki hoşlanmıyordur, bilmiyorum ki ben de. Ayol tabii ki hoşlanmıyorum. Tabii ki ama tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Bu parfüm ne? Çocuklar. Ben çantaya koyuyorum. Çok yer kaplıyor. Gözlük. Gözlük neden sığmıyor bilmiyorum.
Al bir tane kalem. Tamam yeter. Yeter. Şu kitabı da şuraya koyayım. Hani defter yok. İşte neyse ne. Ne yapayım ben? Oyuncak peş- sepetiniz yok mu sizin? Vay. Nerede? Anne getir. Ha çocuklar sizin şu odadaydı. Tamam. Bütün oyuncakları alıyorum. Anne benim böyle şimdi istediğim bir tane var. Hangisi? Bu. Buyla bu. Tamam o zaman. Şöyle kıyafetlerinizi hmm, şöyle kısa kolludan başlayarak dizdim. En sona da uzun kollu. Hmm. Ayol neredeyim ben? Ha, buradaymış. Görmedim bir anda kendimi. Anne nasıl kendini görmedin? Ne bileyim kızım, bir anda göremedim kendimi. Allah Allah. Ne Allah Allah. Ayol kardeşimin benden çok var. Evet kardeşinin senden çok var. Ama zaten elbise alacağımız için, yani kıyafet, yeni kıyafet alacağımız için hepinize eşit gelecek. Şunları da şuraya koyuyorum. Ayol bunları kim buraya koydu? Şu şapkayı da şuraya koyuyorum. Şu gece lambası senindi. Şu da senindi. Bu da ortadaydı tabii ki. Bunu ikiniz seçtiniz. Evet. Bu ne? Bu bizim odadaydı. Küçük yaramazlar. Yani bize yaramaz deme. Tamam hemen ben üstümü kurutayım. Ay kurutayım diyorum. Makyajımı sileyim. Ayol bir elimden çık. Şöyle. Şunu şuraya. Hı hı. Yüzüme de şunu dökeyim. Şimdi sileyim. Hmm, çok güzel oldu. Şimdi tokanı getireyim. Sizlere üst getireceğim. Ama şu anda kalın bir şey getireceğim sizlere. Ne getireceğim hani? Hani okula gitmeyeceğim. Okula gitmeyeceğim. Ödevimi yapmayacağım. Hocamı döveceğim. Futbolcu olacağım. Senden hiçbir şey olmaz bu arada kardeşim.
Ne diyorsun dayı? Allah Allah. Dayı ne ya? Dayı ne? Çocuklar hala yemediniz mi? Ne üstümüzü değiştireceğiz ya. İlk. Oh benim tavşanımı getirmiş. Vay. Tavşan oldu ya. Tipe bak Allah Allah. Bunlar burada dursun. Her gün zaten giriyorsunuz. Al kızım tokanı getirdim. Oğlum seninki zaten güneşten korumak için. Şu anda güneş yok o yüzden. Evet arkadaşlar gösterdiniz mi? Mesela bu benim topladığım. Benimki koyu pembeydi. Benimkinin ilk başlangıcı açık pembe. Seninki koyu pembe. Aa değişelim, benimki o. Evet. Hayır çocuklar aynı bakayım. Evet aynı bakın. İşte fark etmiyor. Ama ben kendi yıldızımı tanıyorum, biliyorum. Biliyorum hangi hangisi benimki. O zaman çocuklar şu senin olsun. Sana da bir kutu getireyim oğlum. Tamam geldim. Bu da senin. Hadi içine atın. Uy. Uy basket. Ne basket? O zaman ben de şuradan. Allah Allah, öyle basket oluyor mu Allah Allah? Evet oluyor bak. Aa, unicorn, unicorn. E, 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 e. <laughs> Kızım unicorn oldun gerçekten. Şu bulut olmasaydı, tek şu rengi olsaydı gerçekten unicorn olurdun. Gerçekten mi? Evet. Bu da burada kalacak. Yemeğime. Bunları da istediğiniz yere koyun. Köşelerde dursun. Şöyle açık bir şekilde. Aman o zaman hadi yiyin bakalım. Ben de sizi izleyeyim. Hmm, nam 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 nam. Anne çok güzel ya. Nam nam. Evet çok güzel. Nam nam nam. Tamam gelin bakalım şimdi. Kamerayı da alsın biriniz. Şimdi bunu içmek isteyen var mı? Ben içmeyeceğim. Tamam. O zaman sen iç. Ve çok güzel tadı. Bu arada çocuklar şöyle bir karar aldım. Havalar çok sıcak. Biz burada yemek yiyip hemen havuza gireceğiz babamızla. Ee, bu iki sandalyeyi kaldıracağız. Hı.
İşte siz de, size de oraya servis yapacağız. Tamam. Al, sen de içmek istiyorum. Evet, birazcık içeceğim. Tamam, ben de içeyim o zaman. Tamam, yeterli bugün bu kadar. Uyuyalım. Tamam anneciğim. Hmm, size en son ceza vermiştim. Orada kaldığınız için. Hadi bugünlük o ceza kalksın. Yes be. Yes be, yes be, yes be. Kardeşim, annemin telefonunu arkama saklıyorum. Hemen ben kaçıyorum. Bye bye. Yeah, yeah, yeah. Tamam kardeşim. Tamam, şimdi geldik bakalım. Hadi uyuyun bakayım siz. Tamam anne. Tamam anne. Ben de uyuyayım. Ama ilk önce şeyimi yapayım. Ay, üstümü giyeyim. Şeyimi yapayım mı? Makyajımı yapayım diyecektim. Kesin hep makyaj yapıyorum mu? Neyse. üç saat sonra. Uuu, nyam nyam. Şu telefonu alayım bari. Kardeşim, kardeşim. Ne oldu lan? Kim geldi? Tövbe estağfurullah. Kardeşim gel şimdi. Annemin telefonunu aldım, izleyelim. Tamam, bunu da yanımızda götürelim bari. Tamam. Gel arkadaşlar, siz de gelin bizimle. Sessiz ol burada. Adım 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 adım. Minik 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 minik. Eğer bir şey olursa. Bu babamın telefonu, bilgisayarı, bilgisayardan arayabiliyoruz bu arada. Babamın mı annemin mi? Bilmiyorum ki, babamın herhalde. Tamam o zaman. Uf kardeşim ya. İki saat oyun oynadık. Gel, uykum geldi benim. Benim de ya. Şunu da kapatalım hemen.
Tamam, kapattık şimdi şöyle. Al sen de kameraya gel. Gizlice. Diye diye diye. Ayol kim televizyonu açtı? Ne bilelim. Kapatalım. Gel gel. Attım attım. Telefonu bırak lan oraya. Gel. Adım adım. Mua, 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 mua. Tamam şimdi biz uyuyalım kardeşim o zaman. Tamam. Wow, uyuma uyu uyu wow. Ayol buna da wow diyor. Bunun adı Çiko değil miydi? Tövbe tövbe. Hayır be, bunun adı Çiko'ydu. Bunun adı Osmaniye'ydi. Tövbe estağfurullah. Onun, onun adı Karamel değil miydi? Yok, onun adı Duman'dı, Duman'dı. E, evet Duman'dı. Bunun adını da bunun, bunun adını ne koymuştuk biz? Şey koymuştuk. Mişa. Mişa mıydı be? Lişa olmasın o. Lişa. Roşe. Roşe. Sabah olur. Hmm. Gece biraz şey olmuş, aydınlıyor. İşte çocukları uyandıralım bari. Çocuklar uyanma vakti. Günaydın ana. Günaydın kızlar. Erkek. Çocuklar. Gel buraya. Çiko. Duman. Duman benim. O da benim. Roşe. Roşe de benim. Ama en akıllısı bu. En saldırgan bu. Şöyle kamera da benim. Çocuklar üstünüzü değiştirmeden nereye hayrola? Nereye? Of anne ya. Tamam. Hmm, kısa kollu giyeceğim. En büyük Fenerbahçe. Çok doğru. F B. En güzel F B. Değil mi kardeşim? Hı hı, en güzel F B. Fenerbahçe yani. Evet. Gel. <laughs> Artık sana bakmadım. Maalesef seni buraya yerleştirmeliyim. İnşallah sana çok güzel bakarlar. <laughs> <laughs> Ben gidiyorum. Özür dilerim. <laughs> Aa, kapı sesi geldi galiba. Çocuklar gidin baksın. Bir önden ben gideyim. En saldırgan bu ya. Tamam. Bakayım. Aa, aa, ne? Aa, galiba bana bir şeyler oluyor. Ölüyorum şu anda. Bu ne lan? Oğlum ne var ki orada? Aa, aa, anne! Ne oldu çocuklar? Anne burada bebek var. Çocuklar dalga geçmeyi bırakın. Ne dalga geçmiyoruz, ne dalga geçelim. Oh, ne oluyor ya çocuklar, neden uyandırdı bizi? Bilmiyorum ki. Şu kızın da şeyini verelim artık yani. Tamam verelim. Vermesine de. Çocuklar diyorlar ya. Delirmiş mi bunlar acaba? Bilmem, belki gerçekten olabilir. Kızım oyuncağını şuraya koyuyorum. Baba oyuncağı boş ver. Burada kedi ay e, çocuk var. A, a, a. Nereden buldunuz bunu? Anne biz bulmadık ki. Kapının önündeydi. Alalım bari. Çok tatlıymış gerçekten. Evet çok tatlı. Oğlum sen burada dur. Saldırgansın zaten. Hatta sen en önde dur oğlum. En önde. Çiçek fotoğrafı. Şuraya açalım. Ayol ne konuşuyorsun? Çiko. Şahane. Tamam tamam. Buna bir yatak hazırlasan hemen. Alex tamam. Hazır. Ama çok uğraştırdı. Şuraya şunu koydum. Tamam o zaman baba oraya koyarız artık. Şöyle emzik takalım ağzına. Hı, bir tane de şuraya şey modem yapsana, tamam. Yaptım, çok basit oldu. Gerçekten mi? Evet çok basit oldu. Tamam o zaman oyuncağı da şurada kalsın. Uyusun biraz. <clears throat> Şuraya koyalım. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar da izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrardan görüşürüz.